Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Dr.driving oynayacağız. Truck, tır yani tır modu oynayacağım. Hızlıca. Ben ilk Dr.driving yani Driving oyunda birinci videomda montaj yaptım ama çok az yaptım. İkinci videomda hiç montaj yapmadım. Bu videoda biraz montaj yapacağız. Yani tıra girdim çünkü tır güzel bence ya. Direksiyon. Tatilde izlediğim gibi hala. Tatilde olduğum için bu arada yapma diyorum, yapıyor. Nasıl olacak ya? Bak burada bir şey yaptım bu arada. Ne oldu işte bunu. Bunu hesaplayacaktım. Hesap kitap yapacaktım ama yapmadım. Speed girdim direkt. Tamam. Yanlışlıkla öyle oldu. Sağa döneceğim. Verdim sinyalini. Ya araba dönmek yerine duvara sürtünüyor yani. Oyunda birazcık yani hata var. Düzeltilmesi gerekiyor. Ve direksiyon sağda. Böyle yapıyor ya. Değil mi? Ortadan gideceğim. Oğlum 2 saattir oradan gidiyorum. Şimdi mi çarptı gösteriyorsun? 2 saattir oradan gidiyorum yani. Ben. Bu arada bir 5 like alırım yani. Bir 5 like'ınızı alırım bence. Bir 5 like gelir ya. Hop şöyle dönelim. Döndük, direksiyon şu an buraya gel. Bas gaza, bas bas bas. Arkadaşlar hız yapıyoruz. Emniyet kemerlerinizi takmanız rica ediyorum. Çünkü hız yapacağız. Dur tabii iyi olacak oğlum. Ben yaptım çünkü. Bak bu sefer ben hata yaptım işte. Ama araba da böyle dümdüz gidiyor yani. Bir direksiyon sağ kırarsın yani. Birazdan belki online'a gireriz. Online girer miyiz bilmem.
Döner diye düşündüm. Dönmedi. O yüzden bir tur daha atlayalım direksiyonu. Oo, sıkıntı işte bak, bu sıkıntı. Yavaşlıyoruz. Ama birazdan hız hız yapacağız belki. Brrr. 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 Hız yapamayacağız çünkü bu geldi. Bu niye sürekli geliyor ya? Gel gel gel. Dön, bırak bırak bırak. Tamam, belki şimdi hız yaparız. Tam yaptık biraz. Perfect. Perfect. Hey, çarpıyorduk vallahi billahi billahi. Abicim bu hız yapamadık ya. Araba gücünü gösteremem ki. Sürekli bir geliyor. Perfect turn'u alırım yani. Aynen. Ama iyi döndürdüm. Hop. Ya abicim arkamdan mı geliyorsun? İnsan frene basar. Bekler. Ama bunlar insan olmadığı için şaşamıyor. Şimdi bak ben size bir hız nedir göstereyim arkadaşlar. Siz hızın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hemen. Ne? Ben mis gibi gidiyorum yani. Araba mı? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Demeyeceğim. Son bir şunu yapmak istiyorum. Benzinimizi ne kadar hızlı bitireceğimizi göstereceğim. Benzin ne kadar hızlı bitirebilirim ben şimdi size göstereceğim. Great. Ya ben parada benim bir perfect almam gerekiyordu yine aslında. Evet, bu kadar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.